Aa.
Ama tek sorun benim nöbette olduğum akşamlar. Bakın eminim şu anda evde hiçbir şey yapmadan öyle duruyordur.
Al işte.
Ama ben yarın akşam ona bunun hesabını sorarım.
Tabii canım, doğrusu.
Ee, ondan önce biz şu sorunu bir çözsek diyorum.
Aman o da sorun mu canım? Bakayım. Evet. İsim neydi?
Haluk.
Haluk Bey, siz bu toptan ne istediniz? Niye bırakmıyorsunuz? Bırakın başkaları da oynasın. Alıp eve götürmüşsünüz. <laughs>
Ha.
Evet, evet bakalım. Acıyor mu?
Evet.
Parmaklar deliklere sıkışmış.
Bilardo mu oynuyorlarmış?
Delik diyoruz Yakup, delik.
E, bilardo, Amerikan bilardosu, o da deliklerle oynanıyor.
Adam hasta etme Yakup.
Evet, şimdi sıkışan parmaklara şırıngayla bulaşık deterjanı enjekte edeceğiz. Topu şöyle kalp seviyesinden yukarıda tutacağız. Siz de parmaklarınızı yavaş yavaş oynatmaya çalışacaksınız. Tamam mı?
Tamam, yani boynumuz kıldan ince tıp karşısında.
Evet. Ama şu da var. Çocuklar konuları öğrenmedi daha.
Bana mı dediniz?
Evet. Çocukların öğrenmediği konular var diyor.
Ha.
Bu sene öğrenecekler.
Ee, bizimkiler etüt merkezine gidiyorlar.
Bizim eve hoca geliyor.
Aa.
Parmaklar kurtulacak mı?
Dert etmeyin Haluk Bey. Bakın sadece üç parmağınız sıkışmış. Yedi parmağınız daha var. Bardağa biraz da dolu tarafından bakmak lazım. Yedi parmak size yeter. <laughs> Gördünüz mü? Hem de babasıyım hem de espri yapabiliyorum.
Tebrik ederim, vallahi tebrik ederim.
Gönül, Gönül ben fena almaya başladım. Beni kan tutar biliyorsun ya.
Tunacığım, o kan değil ki deterjan.
Ama ne bileyim ya Meltem böyle yeşil yeşil uzaylı kanı gibi geldi Gönül vallahi. Fena oldu.
Gerçekten. Yani Haluk için geldik.
Şeyim gitti ya.
Senle mi uğraşacağız?
Dur dur, hareket ediyor.
Hadi, hadi Haluk.
Çek, çek.
Hadi Haluk.
Otur şuraya.
Hadi, hadi.
Çekin.
Yavaş, yavaş, yavaş.
Evet.
Ay, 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 ay.
Ay, çıkıyor. Akın. Nefes al, nefes almayı unutma. Geliyor, hadi geliyor. Görüyorum, çıkıyor bak. Çıkıyor. Ah, ay. Ah. Oh. Oh.
İyi misin canım ya? İyi misin?
İyi misin? Şişmiş mi parmakların? Bakalım bir. Şöyle
Dolma gibi oldu.
Hadi geçmiş olsun. İyisin değil mi Haluk?
Geçmiş olsun.
Bence parmakları sayalım. Ne olur ne olmaz. Eksik olmasın da.
Merak etme Zero. Hala yumruk yapabilecek kadar parmağım var.
Allah. Hadi ben bir çay koyayım da şöyle bir keyif yapalım ha.
Hep bu abuk sabuk eğlence anlayışınız yüzünden.
Haluk ben sana küçük top seçme dedim değil mi?
Ya küçük büyük. Top toptur işte. Bunun küçüğü büyüğü mü var? Hepsi abuk sabuk toplar.
Ama çok iyi oldu. Oh. Kafam dağıldı biraz. Bu gece mışıl mışıl uyurum artık.
Vallahi çok teşekkür ederiz Haluk ya. Yani sayende vallahi gönül çok rahatladı. Yani sadece gönül hepimiz çok rahatladık yani. <laughs> Ya Allah yani senin eksikliğini bize göstermesin.
Bak abartmayalım. Hakikaten. Tamam canım sıkkın zaten.
Abi sen niye gittin küçük topu aldın ya? Vallahi şaka bir yana.
Oğlum küçük büyük ne bilelim lan.
Olur mu abi? Hepsinin numarası var üstünde.
Hepsi rengarenk toplar abi. Bir tanesini aldık. Girdi çıkmadı. Ya hadi vallahi bir şey söyleyeceğim.
Gönül hatırlıyor musun?
Hakikaten bak canımı sıkma.
Dur, dur.
Oğlum hasta mısın lan sen?
Ay sinirim bozuldu. Topu attı. Ay aklıma yatsın. Ay vallahi ya. Ay.
Nasıl bir oyun bu bowling?
Bak Yakup, şişeleri diziyorsun. Sonra topla onları vuruyorsun, puan alıyorsun. Ne kadar vuruyorsun, o kadar puan alıyorsun.
Ne kadar güzel anlattın be abi. Artık futbol kadar iyi biliyorum bowlingi.
Rahmetli Fred Çakmaktaş'la Barney Moloztaş oynardı Yakup.
Allah rahmet eylesin abi.
Yakının mıydı Hüseyin?
Kardeşten de ötelerdi Yakup. Sen şimdi iki çay ver de ruhlarına gitsin.
Amin.
Hadi Yakup'cum.
Merhaba.
Merhaba.
Benim sizden bir ricam var.
Ee, tamam, gelsene içeri. Gel, gel, gel.
Merhaba.
Merhaba.
Oturmaz mısın?
Yok, oturmayayım. Teşekkürler.
Peki, ee, senin için ne yapabiliriz?
Kanalıma abone olur musunuz?
Ha. Ne kanalı bu?
Çeşitli bilgiler veriyorum. Abur cubur videoları çekiyorum. En son Kore abur cuburlarını anlattım.
Hı.
Ha. Peki sen bu abur cuburları nereden buluyorsun?
İnternetten sipariş veriyorum.
Ah canım, tadını çıkar. Yakında T O hazırlanacaksın. Hiç bunlara vaktin olmayacak.
Ben zaten iki senedir TEOG çalışıyorum.
Aa.
Aa, kaç yaşındasın sen?
on bir.
Ay inanmıyorum.
Ama dokuz yaşından beri TEOG'a hazırlanıyorum. Annem geç kaldığımızı söylüyor. Bizim sınıfta bir kız var. Benden bir yıl önce başlamış çalışmaya.
Görüyor musun Tuna? Ne kadar kötü bir TEOG annesiyim ben. Rezalet bir TEOG annesiyim.
Ya Gönül yapma Allah aşkına hayatım. Sen de bu kadar takma kafana.
Nasıl takmayayım Tuna? Baksana nasıl hazırlanıyorlar. Ha? Bu gece de uyku yok bana. Böyle tavanı seyredeceğim yine.
Ay Gönülcüm.
Tamam.
İzninizle ben artık gideyim. Kanalıma abone olmayı unutmazsınız değil mi?
Olur olur.
Al, beni abone et.
Aa, dur o zaman.
Dur biz de olalım ya.
Evet evet.
Yaptın mı?
Tuna al.
Teşekkür ederim.
Dur biz de olalım. Şu, şunu yap. Bir dakika.
Tamam, ben oldum.
Bu da oldu.
Şunu da yapalım.
Gönül. Heh.
Kore abur cubur ha. Söylemesi bile zor.
Bir şey söyleyeceğim. İçinde et var mı?
Yok.
Nasıl bir şey ki acaba?
E, videomu izlerseniz öğrenebilirsiniz.
İyi, hadi bakalım.
Peki.
Kore abur cuburları.
Evet.
Tamam.
Hadi bakalım. Hoşça kal.
Görüşürüz. Hoşça kal.
Bay bay.
Haluk, ben babamı karşılamaya gidiyorum. Gelmek üzere.
Sen dur, ben gider karşılarım.
Yok yok, ben de gideceğim.
Dur sen ya.
E beraber gidelim o zaman. Gel.
Ben de geleyim mi?
Yok canım, yok biz hallederiz.
Emine, keşke Kemal Bey'i ben karşılasaydım.
Aa, anne, kızı var, damadı var. Bize düşer mi canım?
Benim de hayat tecrübem var. Onun dilinden ben anlarım. Hem benden başka kimse ona iyi bakamaz.
Anneciğim, Kemal amca okumuş adamdır. Senin dilinden anlamaz o.
Ben de Hayat Üniversitesi'ni okudum Emine, hasta etme beni.
Ay geçmiş olsun Kemal amca.
Sağ ol canım, teşekkürler.
Geçmiş olsun, saygılar Kemal Bey.
E, saygılar bizden efendim.
Baba, oturmadan bir üstünü mü değişeydik acaba?
Ha canım.
Böyle yanmadın mı sen? Gel.
Ah sorma kızım, sorma. Perişan oldum. E, a, doktor alçıyı çıkarınca hani tek elim alçıda kaldı ama olsun. Yani işlerimi kendim görebiliyorum ya.
Haluk Bey'in de parmakları aynı durumdaydı.
Hayırdır damat?
Sosyetik sporlarda parmakları bırakıyorduk baba. Ama neyse bir şey olmadı. Ama başkası olsa parmakları bırakmıştı.
Baba başka hiç kimseye bir şey olmadı.
Tuttuğumu bırakmıyorum baba. Tuttuğumu koparıyorum evvelallah.
Hadi gel babacığım, gel üstünü değiştirelim.
Arkadaşlar, Kemal amca gelmiş. Öğleden sonra ziyaretine gidelim. Ne dersiniz?
Gidelim. Gidelim. Gidelim abi. Geçmiş olsun ziyaretine gitmek bizim işimiz. <laughs>
Oğlum şimdi gitsenize. Mühim bir iş mi yapıyorsunuz burada?
Görmüyor musun Yakup? Çalışıyoruz. Sinek avlıyoruz.
Baba bak hiç itiraz istemiyorum. Bu akşam burada kalıyorsun.
Ay yok be yavrum. Şimdi benim sol elimdeki alçı çıkınca ben kendi işlerimi rahatlıkla görebilirim.
Peki o zaman en azından akşama